Arkadaşlar, Sayın Vekilim önceki gün İliç'te özel hazırlanmış pankartlarla İliç'te madenin açılması yönünde halkın bir talebi olduğu duyuruldu. İliç'te de meydanda İliç halkının böyle bir talebi dile getirildi. Basında da yer aldı. Sayın Sarıgül'ün, Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan İl Örgütü'nün İliç'teki bu durumla ilgili bakış açısı nedir? Madene bakış açınız nedir? Açılmalı mı? Ne yapılmalı? Sizin fikriniz nedir efendim?
Şimdi İliç'teki altın madeninin açılması ile ilgili uzun süredir İliç halkından ve orada çalışanlar tarafından üzerimizde bir baskı var. Bize diyorlar ki efendim İliç altın madeni açılacak ama sizin yapmış olduğunuz açıklamalar ya da sizin yapabileceğiniz açılma durumundaki eylemlerden dolayı İliç altın madeni endişeleri var ve bu yüzden yol ilerleyemiyorlar diye. Tabii biz bunu şöyle baktık. Daha önce bir açıklamamız da oldu. Bu soruyu sorduğun için de teşekkür ediyorum. Çünkü daha önceki yapmış olduğumuz açıklama bir aileyi incitti. Yani bir aile bu konuda rahatsız olduğunu söyledi. Bize de çok yani beşeri ilişkilerde de yakın olan bir aile. Biz her zaman şunu söyledik. Cumhuriyet Halk Partisi üretime karşı değil, tam tersi üretimi destekleyen bir parti yönetmeliği, parti çalıştaylarında çıkan sonuçlarda parti programında bulunduran bir parti. Yani bu ülkenin en fazla fabrikasının açıldığı iktidarlarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olduğu dönemlerdir. Biz fabrikaya istihdam sağlayan hiçbir şeye karşı değiliz. Biraz önce Sayın Vekilim tekstile neden destek verilmiyor? Niye bunu diyoruz? İşte Erzincan'daki tekstil fabrikalarının birkaç tanesi kapandı, Mısır'a gidiyor. Ve biz parti olarak Erzincan yerelinde, Türkiye genelinde bağırıyoruz. Diyoruz ki Mısır'ın verdiği desteği siz verin, biz verelim ve bu fabrikalar Mısır'a gitmesin. İşte vatandaş bazıları, orada geçmişte çalışanlar oranın açılmasını istiyorlar ama biz yine şunu tekrar ediyoruz. İnsandan ve çevreden daha önemli hiçbir şey yok. İnsan ve çevre güvenliği alınmadan İliç Madeni'nin açılması doğru değil. Orada 9 canımız şehit oldu. 9 canımız orada bir iş kazası sonucu hayatlarını kaybetti. Bu süreci başından beri takip ettik. Bundan sonraki süreçte de takip edeceğiz. Biliyorsunuz geçen Eylül'ün 4'ü müydü? 3'ünde duruşma vardı. Kasım'ın 15'ine ertelendi.
11 Kasım ertelendi.
O duruşmayı da takip edeceğiz. Sayın Vekilim burada yoktu. Ben katıldım. İliç'te insan sağlığı ve çevre sağlığı sağlanmadan fabrikanın açılmasını istemiyoruz. Ama tekrar ediyorum, parti olarak da hiçbir zaman üretime ve istihdam sağlayan hiçbir yapıya da karşı değiliz.
Yani neticede
Daha fazla, bizden daha samimi hiç kimse takip etmedi. Olayı biz duyduğumuz andan itibaren Sayın Vekilim programını iptal etti, oraya ilk giden milletvekiliydi. Ulusal basına teknik anlamda Erzincan'da açıklama yapan teknik olarak, yani oradaki kazanın olma sebebi, işte orada ÇED raporlarındaki oynama, yapılan işlerdeki işte kuralsızlıkları anlatan tek siyasetçi biziz yine. Ama yine altını çizerek söylüyorum. İliç'te altın madeninin sağladığı istihdama katkıdan daha önemli olan şey çevre ve insan sağlığı. Ha biz şu anda da oraya bir denetim demeyeyim de haddimizi aşmayalım ama orayla her zaman görüşüyoruz. Neler yapıyorlar, neler ediyorlar ve aldığımız son bilgiye göre bir geçici faaliyet belgesiyle ilgili bir başvuruları var. Bize şunu önerdiler. Hatta biz o açıklamayı yapmadan önce Genel Başkanımızın da bilgisi vardı. Genel Başkanımıza gittik, durumu anlattık. Genel Başkanımız şunu dedi. Buranın açılması ile ilgili işçilerden bize de çok talepler geliyor. İliç Altın Madeni ne durumda diye. Biz kapalı linç yöntemi denen bir yöntem var. Yani o yığınlar var ya, o yığınların kapalı bir ortamda yapıldığı, çevreye ve çalışana hiçbir risk oluşturmayan bir yapının olması. Ha bunu madenler neden istemiyor? Bu şekilde yapılan altın üretimi daha maliyetli. Daha maliyetli olduğu için Türkiye'de de bu şekilde çalışan iki tane altın madeni var. Ha şu anda madenin dediği şey de şu. Biz o sistemden daha ileri bir sistem kuruyoruz. Oksidasyonlu kapalı linç sistemi. Dünyada 8 tane var, Türkiye'de ilk olacağız diyor. Ama biz buradaki süreci takip ediyoruz. İnşallah bir daha bir maden kazasının olmadığı, inşallah iş kazalarının olmadığı, daha çok istihdam sağlanan fabrikaların var olduğu bir Erzincan hep beraber göreceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet.